Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bakalım bu kutuda ne var? Tabii ki de bıldırcınlarımız var. Arkadaşlar bıldırcınlar palazlanmaya başladılar. Artık yukarı götürmeye karar verdim. Yukarıda dursunlar. Böyle kutuyla götürelim yukarı. Arkadaşlar yeni yerleri burası. Burası güzel arkadaşlar onlar için. Bıldırcınlarımızın yeni yeri burası. Artık burada duracaklar. Bayağı da palazlandılar. Bıldırcınlarımızın kafesi böyle. Kasa yani arkadaşlar. İçinde bir tane ampul. Altına da kağıdı serdim. Bence iyi. Şurayı da kapatayım. Şu tarafı. Kaçarlar belki. Orayı da bir şekilde kapatacağız. Bıldırcınlarımızı buraya kattık. Bugünkü videomuz böyleydi. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Bildirimleri açın. Hoşça kalın.